Afrika İnsani Yardım Organizasyonu olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'da yetimlerimizle, mazlumlarımızla birlikteyiz. Bugün pasta dağıtım programımızda Zeliha Dede doğum günü hürmetine yetimlerimize pasta ikramında bulunacağız. Allahu Teala hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim sağlıklı hayırlı ömürler nasip etsin. Rabbim sizlerin ilerleyen ömürlerini iman ve ihlas üzerine Kur'an ahlakıyla bir yaşam nasip etsin. Kazadan, beladan, şerden, kem gözlerden muhafaza eylesin inşallah. İstikbalinizi açık eylesin. Rabbim sizleri doğum gününüzü mübarek eylesin. Hayırlı bir yaşam nasip etsin inşallah. Şimdi kardeşlerimizle birlikte sizler için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma khairan wa barakatan. Khairan wa barakatan. Rabbana anzil aleyna mubarakan ve rahma rahmeten ve ilma. Subhanakallahumma ve bihamdik. Ashhadu en la ilahe illa anta. Estağfiruka ve etûbü ileyk.
Amin, amin. Mevlam edilen duaları kabul eylesin.